Evet. Zam ayları.
Orta. O zaman o zaman hiç şey o zaman hiç şey
Bana dedi ki Almanlar ulan bir oraya gitsin bir oraya gitsin. Bir gün öğretmen almak zorundayız. Olanları değiştir. O diyor ki öbürlerinden çıkar onun yerine al. Çıkaramıyoruz.
Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tarihi ve kurucu şahsiyetine yönelik özellikle son dönemde artan saldırıları üzüntü, öfke ve milli birliğimiz açısından endişeyle takip ediyoruz. Bu kapsamda yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir Cuma günü Ayasofya Camii'nde düzenlenen devlet erkanının da bulunduğu bir programda İmam Mustafa Demirkan'ın Mustafa Kemal Atatürk'ü kastederek kullandığı ifadeleri ve eskiden Inhisar Kaymakamlığı görevi yapmış Ali Açıkgöz'ün imamı destekleyen paylaşımlarını şiddetle kınıyoruz.